Kim olduğunu unutacaksın. Herkesi, her şeyi, adını, geçmişini unutacaksın. Kimseyle bağ kurmayacaksın. Bundan sonra senin adın Altay Kurtoğlu.
Kurtoğlu geliyor.
Çocuğuyla çaresiz kalmış genç bir anne karşıma çıktı.
Belli ki peşindeki adamlar sokak serserisi değil. Kim bilir hangi karanlığın şeytanları. Bundan böyle hiçbir şeyden korkmak yok. Yalnız kurt gibi yaşayacaksın. Fettah Dahhak isimli şahsın Amerikalılar hesabına ajanlık faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiştir.
Hava gibiyiz biz. Havayı elinde tutabilir misin?
Yalnız kurt, bu adamlarla savaşmak mı istiyorsun gerçekten?
Bu devlete, bu millete değil. Sen şeytana hizmet ediyorsun.
Ben bunları bulurum kumandan.
Ne oldu? Kafam mı karıştı?
Susayım mı konuşayım mı?
Bağıra bağıra konuş evlat. Bu senin hikayen. Tek bir adam vardı. on beş Temmuz gecesi sırra kadem bastı.
Mürtet dediler.
Bu adam kim? Nerede saklanıyor?
Yıldırım projesini çalıp altı senedir kayıplarda olan adamı bulmuş.
Çok şey biliyor bu herif. Doğan'ın elinde bırakamayız.
Yavuz Yıldırım diye bir adamın projesinin peşindeler. Yıldırım projesi.
Hilmi Kopanlı. İşte bu adam. Korkuyorsun değil mi? Hiçbir korkuya benzemez vatana ihanet edenin korkusu.
Bize mermi gibi, çakı gibi, tabanca gibi bir adam lazım.
Sen kimsin peki?
Gönüllü bir kuklayım. Var mısın kuklacıyla tanışmaya?
Golyat'ın başımıza bela ettiği yedi başlı ejderha. Onu nasıl yeneceğimi söyle bana.
Tek tek bütün başların kim olduklarını öğreneceksin. Sonunda hepsine hükmeden aklı bulacaksın.
Sakın bunları hafife alma. Ben cürmüm kadar yer yakarım. Ama bunlar memleketi yakarlar Kurtoğlu. Memleketi yakarlar.
Nazar'ı hapisten canlı çıkaracak biri var aklımda. Kimsesi yok. Ailesi daha küçük yaşta sokağa terk etmiş. Korkusuz, gözü kara, tam bir görev adamı.
Unutma evlat, keskin feraset keramete nal toplatır.
Buradan canlı kimseyi bırakmazlar.
Girişi olan her yerin bir de çıkışı vardır. Bir insan vatanına neyin karşılığında ihanet eder?
Vatana ihanet içinde misin Viking?
Viking derler bana. Benden her şey olur. Ama asla hain olmaz.
İkisini de sağ salim getirin. İkisini de dedim.
O hapisten kaçırdığın adam kimdi biliyor musun?
Kim?
Türkiye'de ve bu coğrafyada gerçekleşen birçok bombalama olayının baş faili.
Sen de yalnız kurtsun. Yapılması gerekeni yapacaksın.
Bu ne lan?
Sen kimsin bacı?
Adım Sare Türkmen. Esra'nın ikiz kardeşiyim. Buraya da onun intikamını almak için geldim.
Benim siyasetim insandır. Ben bunu bildim, bunu yaşadım hayatım boyunca. İntikam köpeklerin işidir. Kurt bedel ödetir. Bundan sonra herkes seni on beş sıfır dört yirmi iki diye hatırlayacak.
Onların savaşı daha yeni başladı.
Azdan az ölür, çoktan çok. İstanbul Bevar Ağa kim? Öğrenecek.
Şu yağmuru bir atlatalım. Yağmurun sonu avdır.
Bundan sonra İstanbul sokaklarında Doğan Bey yok, Bevar Ağa var.
O rüzgarı tersine çevirmezsek bizim de anamızdan emdiğimiz süt haram olsun.
Dünyanın cenneti Orta Doğu'dan bütün dünyaya sesleniyorum.
Türk istihbaratının çok önemli bir ismini bu coğrafyada esir alıp kameraların önünde infaz etmek.
Amaçları bu durumu Türkiye aleyhine kullanmak. Bölgedeki Türk varlığı tehlikede.
Yaptıklarının hepsinin hesabını vereceksin.
Gün gelir tek bir kurt yeter.
Bu kadarı fazla. Canına mı susadın sen?
Şeytanın kuklaları!
İşte korku böyle bir duygudur. Duyguların en büyüğüdür.
Yurtta barış, dünyada barış!
Ölüme bir adım kalmıştı. Gözümüzün önündeki bu adam sanki buzdağının sadece görünen bir kısmı.
Sen kimsin Kurdoğlu?
Altay Kurdoğlu'yla tanışmanızın zamanı geldi.
Seni o kadar uzun zamandır arıyorum ki. Beni mi arıyorsunuz yoksa benim gibi birini mi? Seni varisim yapacağım. Ben cehenneme gidiyorum. Peşimde de kimseyi götürmem. Savaşsa savaş. Bir can daha almadan ben onların canını alacağım.
Kimsin sen Kurdoğlu?
Ben kimim biliyor musun? Ben hepinizin kafasını koparmak için gelmiş yalnız bir kurdum. Bu düzen değişecek. Kendim için de milletim için de.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kuzey Irak topraklarında yaptığı hava saldırılarına derhal son verecek.
Geliyor musun, kalıyor musun?
Gazamız mübarek olsun. Kıyamet vakti geldi. Seçimini yap.
Hoşça kal Viking.
Ne yapacaksın?
Ölene kadar öldüreceğim.
Al sana mahşerin provası.
Osman'ım bir şey yaparsan.
Hesabını sorarlar.
Beni sadece Allah yargılar.
Yolumuz açık, sonumuz hayrola.
Ben uzun yola çıkmaya hüküm giydim. Sen de benim yoldaşımsın.
Durmak yok, duraksamak yok. Yolumuz uzun. Allah yardımcımız olsun. Osman Sınav'dan Yalnız Kurt. Aslı kurttur, kurt yavrusu kurt olur.